Çekiyor musun Mustafa? Ayletme beni, söyletme beni. Başkan düşüyordu de Mustafa. Çamura battık. Arkadaşlar burası da yeni yaptığımız Millet Bahçesi. Yapımına az bir zaman kaldı inşallah. Biz güzel ve düzgün olsun diye uğraşıyoruz. İçinde kafeterya, restorantımız var, oturma alanları var. Kırdığım bahçemiz olacak. Bu bölümde çocuk oyun grubu yeni kırılıyor da hep parkların altına soruyorlar. Altına hepsinin kauçuk olacak. Çocuklarımızı betona düşürmeyiz, merak etmeyin. Burası da inşallah ilçemiz için güzel bir alan olacak. Hem çocuklarımız için hem ilçemiz için. Bizi takipte kalın. Eskipazar için durmadan, yorulmadan çalışıyoruz. Değil mi Mustafa? Başkan çalışıyor de. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Alayız müdürüm, siz nasılsınız?
Müdürüm. Ben fen işleri müdürüyüm.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Nasıl? Bak bir tane yan çıktı. Koskoca başkan gelmiş müdürüm diyor. Ne müdürümü? Fen işleri müdürüyüm ben.
Yabancıyız arkadaşlar da yeni kusurlarına bakmak yani.
Yok be, şak, şaka diyorum ya. Nasılsınız? Siz nerelisiniz?
Kastamonu.
Kastamonu. Nasıl Kastamonu? Sen?
Ordu.
O sen?
Ben çok şükür Yozgatlıyım başkanım.
<laughs> Yozgat olunca çok şükür mü oluyor? Bu ne çocuklar için? Ama güzel park kurmuşsunuz ya. Daha başka ne gelecek buraya? Var mı?
Şurada bir tane bisiklet var.
Bisiklet.
Onun dışında başka bir şey yok burada.
Hmm, lan burada güzel ya.
Kaydırağı falan yapacağız.
Bu alt zemini ne zaman yapacaksınız?
Zemine beton kuruyunca herhalde yarın bir gün başlarlar.
Oraya şey gelecek. Kauçuk malzeme.
Biliyor musun? Kalktım bilmiyorum da.
Kauçuk malzeme gelecek. Park baya güzel olmuş burada ya. Büyük baya. İyi değil mi? Mustafa güzel değil mi park? on numara beş yıldız. Çocuklar oynasın. Mustafa'cığım parkı ve alanı komple çekiyorsun. Reklam yapıyoruz. Sinemalarda. Büyükşehir çalışıyor. Oo, güzelmiş bu da.
Malzemelerine baksana.
Da değişik değil mi? Ya.
Bunlar engelli çocuklar için.
Engelli çocuklar için mi? Bunlar. Anam çekil. Ee, tamam.
Bunu açılıyor mu bu?
Mustafa gel. <laughs> Hmm.
Bir
Bak Mustafa çek. Bu da engelli çocuklarımız için parkta. Bunun adı ne diye? Tatravalli miydi? Ha, Tatravalli. Abi unuttuk. seksen beş senedir bir şey bilmiyoruz ki ya. Çalış Allah çalış. Çanakkale gibi savaş Allah savaş. Çocukluğumuzu unuttuk. Bu engelli çocuklarımız için tatravalli değil mi?
Evet bak.
Başka bir şey var mı engelli çocuklarımız için?
Yok burada yok.
Bir tek bu var. Bunlar oyun parkları değil mi? Bu ne?
Tırmanıyor, oradan Niyon'a çıkıyor, oradan Niyon'a çıkıyor.
Tamam.
Survivor.
Survivor. Ha, benim hayat. Survivor. Biz de Survivor gibi yaşıyoruz aynı. Adada kalacağız, uğraşıyoruz her ay.
Çağırmazsa buraya gelsinler.
<laughs> Güzelmiş. Baya güzel ya park. Beğendim ben. Çek Mustafa. Büyükşehir çalışıyor. Sinemalarda. Yozgatlı, Ordulu ve Kastamonulu ekiple beraber diye.
Diğerini gördün mü başkanım?
Hangisini? Yukarıdakini mi? Baktım, ona da baktım. O da güzel olmuş. Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık. Kolay gelsin. Var mı bir isteğiniz?
Canın sağlığı başkanım.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Arkadaşlar kolay gelsin. Hayırlı işler. Görüşürüz lan müdür. Sağ ol abi. Allah razı olsun.